Her medeni durumdan arkadaşımız var yanımızda. Ee, çocuklu bir hanımefendi var. Ee, efendim harika bir bebek Azur var. Ondan sonra şu anda evde.
Teşekkür ederim. Evet.
Harika.
Büyük ihtimalle uyumuştur.
Nasıl uyumuştur büyük ihtimalle. Biz gene de selamımızı söyleyelim. Nazardan saklasın Allah.
Amin inşallah.
Çocuklu bir hanımefendi, evli bir, yeni evli bir çift. Efendim evlenmek üzere olan ee, bir arkadaşımız.
O ne?
Çok yeni, çok yeni.
Ha, iyi mi?
Çok yeni.
Evleniyor musun, evlenmiyor musun?
Tabii. Yok canım, ev, evlilik değil de çok yeni şu anda.
Ha, ilişkin var.
E, evet bir ilişki.
Ha, tamam.
Ya bunu söylemeye bile o kadar hani unutmuşum, anladın mı? Yani o yüzden öyle bir.
Biz inanmıyoruz da.
Ama bak ben bir dakika devam ediyordum. <laughs> Evlenmek üzere olan bir arkadaş ve bekar bir arkadaşımız var. Onun için Ayşe Hatun Önal'a hoş geldin diyorum <laughs> bir kez daha. Ayşe'cim. Baba ne, nedir yani durumda bir şey var mı? Yani e, bilmemiz gereken evliliğe doğru gidiyor değil mi şu anda?
Abi daha şimdi çok yeni yani şu anda bu program yayınlandığında dört hafta olacak inşallah.
<laughs> Bu program şu anda yayınlanıyor. Sey- seyircilerimizin de kafasını, kafasını karıştırmayalım seyircilerimizin de. Bize göre fark etmez.
Yani evet şu an çok iyi, her şey gayet güzel.
Sana dört hafta olacak.
Bakalım işte.
Harika da ya, ne güzel. Esra Erol'un kar- kardeşi herhalde değil mi?
Evet.
Esra'nın kardeşi. Evet. Bilmiyor muydunuz? Bak halktan, halktan onayı aldın yani. Bak bu ağlar şey anlamı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Daha tabii dediğim gibi birbirimizi yeni yeni tanıyoruz ama şu an her şey çok güzel gidiyor. Ee, uzun süre önce aslında Esra tanıştıracaktı bizi.
Evet.
Ben görüp e, tanıştır demiştim. Ama bana güvenmeyerek. <laughs>
Bir dakika. Bir dakika bize o anı anlatır mısın?
Ben bundan dört yıl önce onun programına gittim.
Evet.
Ee, konuk olarak.
Niye?
Esra'nın...
Hayır şey olarak şey değil, locaya değil ya.
Hayırlı bir kısmet için.
Konuk olarak şarkı söylemek için gittim. O sıra
Ya bırak bu ayakları bize. Yani. Tamam peki şarkı söylemek için gittin.
Bu dört hafta dört yıl olmasın sakın.
orada orada böyle işte onun kulisinde böyle konuşurken işte bu kız kim, benim kardeşim işte aa falan niye?
Dur duymuyorum. Şu an.
Evet.
Yani dört yıl haftalık değil aslında, dört yıllık bir şey serüven.
Tabii ama işte tanışmadık. O zaman tanıştırmadı.
Orada göz gözüne kestirdin.
Oradan tanıştı, o zaman tanıştırmadı.
O zaman niye tanıştırmadı?
Bilmiyorum, güvenemedi bana herhalde. Yani öyle söyledi bana, bilmiyorum.
Ama dört sene önce güvenemeyen bugün hiç güvenmemesi.
Askerden askerden yeni gelmiştim. O yüzden o
Ha askerden daha şeyler oturmamış. Daha iş kuracaksın, iş yapacaksın, daha bir sürü şey var askerden geri gel.
on beş ay askerlik yapmışım, anladım. O yüzden şey olmadı.
Evet, gözlerden ateş çıkıyor tabii o
Sen...
Sonra işte
sırada. <laughs> Onu görünce Esra da şimdi oldu yumurcak burada.
<laughs> Ben şimdi kıvamına geldi asker.
sonra bizim Ece'nin, e, Ece Erken'in, ona da buradan selamlar. Onun oğlunun doğum gününde Esra da oradaydı. E, ne oldu falan filan işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun bilmem ne. İstiyor musun hala?
<laughs>
Ya bunlar ne güzel sohbetler. Ne oldu? Ne yapıyor? İstiyor mu hala? Olur.
Hayır, evlenmek istiyor musun?
Aldım gitti.
Evlenmek istiyor musun? Ha, ha.
Oradan işte konu geçmişe geldi falan filan derken iki gün sonra e, o bizi buluşturdu.
Sen de evet dedin.
O günden beri de işte görüşüyoruz.
Maşallah.
Bayağı anlaşıyor musunuz? Mutlu musunuz? Keyfin yerinde.
Evet, her şey çok çok şükür her şey yerinde.
Tamam. O da oyuncu mu? Ne yapıyor?
Şey,
Şimdi oyunculuk yapıyor.
Şu anda oyunculuk yapıyor.
Evet, evet, evet. Yani çok çok yeni daha, evet.
Başladı yani. Müzik öğretmeni miydi?
Müzik öğretmeni. Çok iyi anlaşıyoruz.
Müzik öğretmeni. Bak ne kadar bak konuşurken Tolga,
ha, çok iyi.
Evet.
konuşurken Almeda görüyor musun bak nasıl? Gözlerinin içi değil mi bir
Heyecanlı, heyecanlı.
Nasıl be?
şey var yani.
Do sol mi? Do. <laughs>
Ha senin o işler oradan geliyor biraz önceki do sol mi işleri yani.
Evet, yani.
Yani o aslında subliminal mesaj sevgiline yani.
E, güzel, çok şükür her şey güzel şimdi bakalım.
Do sol mi seviyor mi beni mi? <laughs> Evet. Peki. Hayır, iyiydi. Hayır, iyiydi. Hiç kabul etmem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.